Yaya güvenliği önemlidir diyoruz. Ee, ve yaya, e, yayaların da araçların da bu konuda dikkatini arttırmaya çalışıyoruz. Değil mi? Hayırlı yolculuklar. Ben Kestel. Sizi niye durduruyoruz?
Bence güzel oldu çünkü e, yayalar daha böyle dikkatli olacak bundan sonra. Sürücülerimiz de daha çok özen gösterebilir bu konuda. Sürücülerin daha dikkatli ve özenli olması gerekiyor. Çünkü yayalarımızın bir şeyi yok yani, bir kurtulma şansı yok. E, o yüzden sürücülerimizin daha böyle dikkatli olması gerekiyor. Özellikle engelli, engelli vatandaşlara daha dikkatli olması gerekiyor bu konuda. Kırmızı düdükler e, annemiz ve babamızın veya akrabalarımızın hata yaptığında ona korkmadan e, bu hatayı yaptınız onu söylemek gerekiyor. O yüzden bu düdükleri çalarak onları daha kolay uyarabiliriz. Gerçekten e, trafik bilinci oluştu çünkü bundan sonra daha dikkatli bir şekilde yaya, e, yaya geçidinden geçmeye dikkat edeceğim.
Trafikte yayanın önceliğini göstermek için, belirtmek için çizildi. Daha dikkatli olmamız gerektiğini anladım. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidinden geçmeyi, önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakmam gerektiğini öğrendim.
Evet, buradayız.